Rüyada evi badana etmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir? Rüyasında evini badana ettiğini gören kişinin dağılan kafasını ve yaşamını toplaması, kendine çeki düzen vermesi, bunun da geleceği adına alabileceği en doğru karar olabileceği ve en isabetli adım olması anlamına gelir.
Rüya tabirleri, rüya yorumları,
Rüya sahibi bir süredir kendini saldığını fark edecek, yaşamını yeniden planlama ve düzenleme yoluna gidecek demektir.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyaların cevapları. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüyada evi badana etmek rüya yorumuna beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalarınız ve siz. Rüyalar gerçek midir?
Hoşça kalın.
Görülen her rüyanın cevabı.